Hiçbir şey yok mu? Ya bunlar ne? Ha, bunlardan daha az kalmış ya. Şimdi gruptan ayrılacaklar, sinirlerim bozulacak. Şimdi bunları alınca da param kalmayacak. Hmm. O zaman kötü yola sapıyoruz. Gördüğümüz yerde şeylere saldırıyoruz. Kervanlara ve köylere saldıracağız. Bu bazen şey oluyor, onur kaybettiriyor bize ama başka çaremiz kalmadı yani, ne yapacağız? Şu an nereye gidiyorum? Şeye gidelim. Şurada. Şu köylere gidelim. Bu da yağmalanmış ya. Neyse ileridekilere gideriz. Buraya... Aa, Sancar. Merhaba. Bana bak. Çok hızlı yürüyorsun. Derebeyiniz olarak kılıcımı sunmaya geldim dediğimde yeterli değilsin dedi bana. Oy. Ya bu görevi beklemiyordum. Yine mesaj iletme görevi verdi ya, çok sıkıcı olacak. Neredeymiş? Jirbe. Jirbe. Orası neresi? Notlar. Pardon, yanlış şeye bastım. Neredeymiş? Veigar Krallığı'nda, Mazen köyünde. Kim bilir nerede ya? Çüş, te burada. Oho, oraya gidene kadar bizim yemeğimiz bile biter. Sen de mi oraya gidiyorsun Sancar? Yok. Neyse. Artık ne yapacağız? Emir kuluyuz. Şimdi burada da değilse. Biz şimdi kimi arıyorduk? Lord Belgar'ı. Lord Belgar'ı sen misin? Gel. Şimdi Sancar'dan sana bir mesaj geldi. Al. Ben gidiyorum.
Buralara kadar sürüklediniz beni. Şurada hatırladığım kadarıyla sürekli bastığım bir köy var. Evet şu. Çok uzakta duruyor. O yüzden kralların oraya gelmesi pek mümkün olmuyor yani. Çok gelmiyorlar. Ee, kralların gelmemesi bizim için köyü basarken çok iyi bir şey. Köyü basarken yakalanırsak yani. Aa bir dakika, ilk önce şey yapmamız lazım. Bir köylüleri saldırmamız lazım. Of. Düşman edinmemiz lazım ilk önce. Şunlar köylü ayak izleri sanırım. Buradan gelip geçiyorlar. Sen köylü müsün? Değilsin. Köylünüz var mı? Aha. Durur musun?
My lord.
Saldıracağız mecburen. beş kişi. Orada da böyle oldu işte. Bayağı atlılar oldu on beş tane. Bu köyü yağmalayınca inşallah iyi bir şey verir ya. Bazen çok dandik şeyler verebiliyor. Çabuk öldürün şunları. Böyle onursuz, pislik bir adam olacağız ama köylüleri öldürelim. Yazık. Şu kadına kıyılır mı? Ha? Dur okla vurayım da bari okçuluğum geçsin. Hmm, lahana verdi. <laughs> Lahanayı alalım. Lahana güzeldir. Neyse köye geri dönelim. Artık düşman olduk Veigar'la. Aa, bizim askerler Veigar'dan da değil mi? Bunların şeyi düşecek. Hiç düşünemedim bunu. Mutsuz olacak bunlar. Onların yerlerine saldırdığımız için. Ama yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Başka bir yere saldırmak istesem bilmiyorum. Sıkıntı çıkabilir. En güvenli yer bu. Ne? Khergit'le Veigar barış mı imzaladılar? Ciddi misin? Bu ne? Beni ilgilendirmeyen bir olay. Hadi bakalım. İnşallah güzel şeyler çıkar. Oo, wow, güzel. Güzel. Bu bizi toparlar. Cidden bunlar bizi toparlar. Güzel de yemek çıktı. Bir kervan soymuş kadar olduk yani. Hemen kaçalım. Veigar'da fazla dolaşmayalım artık. Gören Lord bizi kesebilir. Bir de aynı şeyleri yaşamak istemiyorum.
Şöyle güzelce Ihlamur şehrime açılalım. Nasıl okunuyor bu? Cidden Ihlamur diye mi <laughs> okunuyor? Neyse. Aldığımız şeyle şimdi şu kadifeleri falan satacağız. Satalım. Satalım. Hı hı. Onu geri ver. Yeterince parası yok. Al hurma. Bunları da satalım. Hmm. Adamın yeterince parası yok ya. Güzel para çıktı ya. Güzel güzel. Sevindim. Tamam, ne kadar verebiliyorsan ver diyelim. Şu boyayı satacağız. Hurma, deri, bira. Bunlar dursun. Lazım oluyor. Güzel. Şimdi yapmamız gereken aslında istediğim bir şey var. Hem size göstermiş de olurum bilmeyenler varsa. Aa, level atlamışız bu arada. Hmm. Karizmaya bir verip liderliğe vermek istiyorum ama açılmadı. Ee, silah ustasına verelim. Okçuluğa verelim. Dursun şimdilik öyle. Bakayım. Siz kimle kapışıyorsunuz? Aa, çiftçiliğe karşı. Siz kimin çiftçiliğine saldırıyorsunuz ya? Bir dakika. Yalnız mı sandınız onları oğlum? Yalnız az önce çiftçi öldüren adam söylüyor bunları. Siz ne ayak çiftçilere saldırıyorsunuz? Ayıp değil mi lan? Bir tane askerimiz kargı yedi ya. Gözümün önünde öldü. Yazık. Çok acı verici bir şey. Yaşadım yani, <laughs> biliyorum. Aa, ne yapıyorum ya? Ata vurdum. Çok beceriksizim, tamam. Kılıç kullanacağım bundan sonra. Yakalayamıyorum da, çok hızlı gidiyorlar. Oy. Atlarını alabilsem aslında. Kafasından vurdum, adam ölmedi. Nasıl bir şeysin sen ya? Olmaz. Da öldü. Bundan sonra ne yapalım? Ha, öldürdüler. Şimdi şeye gideriz. Ihlamur şehrinden şey yapmak istiyorum. Handa böyle bulabileceğiz adamlar var. Aa, atı. Benimki daha hızlı be. Neyse alalım, satarız. <laughs> Bazı askerler terfi için hazır. Hepsini birden terfi etmek daha iyi bence. Pazar yerine gidelim. Şu elimizdekini hemen satalım. Olsun olsun. Şimdi hana git diyoruz. Burada inşallah vardır. Beğendiğim biri. Bakayım. Kitap tüccarı. Gezgin. Hmm, Falsetur. Gözcü. Köy tüccarı. Şu adamı yanımıza alabiliriz. Tipini pek beğenmedim. Merhaba. Yakışıyor muyuz? Bir yan yana duralım. Bana bak. Arkamı dön. Arkamı dönemiyorum. Şöyle yapacağız böyle. Hmm. Tamam tamam alalım. Hikayesini anlatıyor burada işte. Yanımıza alıyoruz. Bu adamların özelliği ne diye sorarsanız işte burada en yukarı alalım bunu. Böyle konuşup, e, buna istediğiniz ekipmanı kendiniz verip aynı şekilde <laughs> bunun zırhı daha iyi. Ben bunun zırhını alırım. E, işte, e, yeteneklerini falan da siz ayarlıyorsunuz. Bir dakika, ben bunu satmamışım. Sen niye buradasın? Burada olmaman gerek. O, kendiniz bir karakter de yaratmış kadar oluyorsunuz yani. Mesela, e, şey yapmanız çok mantıklı olur. Yanına, e, yanınıza iyileştirici tarzında bir adam almanız çok daha iyi olur. Grubunuzu iyileştirip iyileştirip durur. Yani mantıklı olan odur ama ben şu an ilk bulduğumu aldım. Bulduğum zaman atladım. Sıkıntı değil yani, zaten savaş bulamıyoruz ki. Yani böyle adam sağlam bir şey olsun. Her neyse, e, bu videoluk da bu kadar. E, bir dahaki videolar gelene kadar görüşmek üzere.